Işın kılıçları veya Obi-Wan'ın deyimiyle daha uygar bir çağın daha asil silahları.
An elegant weapon for a more civilized age.
Bir noktada Star Wars'u Star Wars yapanın onlar olduğunu bile söylemek aslında gayet mümkün. Ve neden bilmesem de şu an garip bir şekilde güçte bir dalgalanma hissediyorum.
Işın kılıçları ya da Obi-Wan'ın deyimiyle daha medeni bir çağın zarif silahları.
Bazı şeyler cidden değişmiyor asla. O zamanki Padawan Kozmi'nin de söylediği gibi bir ışın kılıcını etkileyebilecek farklı farklı etmenler var. Kabzasından kılıcın boyuna, hatta direkt olarak silahın dizayn ve kullanılış şekline kadar. Bugün de tam olarak bunlardan bahsedeceğiz aslında. Bir ışın kılıcı yapmanın belli aşamaları ve incelikleri. O kılıçları nasıl kullanacağınızdan da ileride tabii ki bahsederim. İlk bilinmesi gereken şey bir ışın kılıcı yapmanın ne kadar zor olduğu aslında. Clone Wars zamanında zorlukları gördüğünü düşünenler çok daha fazla şeye bakmalı kesinlikle. Her ne kadar bir ışın kılıcı üretmek için gereken parçalar kolaylıkla elde edilebilse de o ışın kılıcının bir araya getirilmesi işlemi inanılmaz bir odak ve kesinlik gerektirdiğinden Jedi'ların bile özellikle buna odaklanıp bazen uzun süreler boyunca meditasyon yaparak bir araya getirmesini gerektiriyor. Tam da bu sayede tarih boyu ışın kılıçlarını büyük ölçüde böyle toplu olarak üretme girişimlerinin tamamının başarısız olmasının temel sebebini de öğrenmiş oldunuz. Tabii ki bir standart belirlemekte fayda var. Star Wars'un geneli boyunca en çok gördüğünüz Jedi veya Sith'ler arasında genel olarak kullanılan ve anlaması da en kolay olan kılıç. Düz bir kabza ve ucundan çıkan ışın sayesinde de bıçağına sahip. Yani bıçak diyorum ama anladınız siz. Hani blade kısmı dediğimiz kısım. Tabii ki yapımları sırasında bazı şeylerin değişmesiyle fazlasıyla özelleştirilebiliyorlardı. Jedi'ların toplam dört farklı dizayn kategorisi ve Sith'lerdeki iki tanesinin yanı sıra ışın kılıcının temel malzemeleri de fazlasıyla önemli. Bunun en basit örneği Aayla Secura'nın kullandığı ışın kılıcı mesela Durasteel'dan yapılmıştı ve çok daha dayanıklıydı. Veya Clone Wars'taki bu Wookiee Padawan olan Gungi aşırı dayanıklı olan bir ağaç olan Brylark ağacının bir parçasını kullanmıştı. Bunun daha az fark edilebilir örnekleri ise Sidious, Mace Windu ve bazı Jedi Konseyi üyelerindeki Elektrum altın karışımlı kabzalar da olarak da örnek gösterilebilir. Özellikle ekstra bir yanı olmasa da önemli olan arkadaki fikir. Sidious aslında bir nevi Jedi Konseyi'ndekilerle dalga geçebilmek için bunu almıştı ve tabii ki dalga geçmek için almasının sebebi de Elektrum altın karışımlı olan kabzaların çok böyle nadir bulunduğu için Jedi Konseyi'ndeki özel üyeler için saklanmasıydı. Sidious'un buradaki ana amacı çok ışın kılıcı kullanmasa bile Jedi Konseyi'ndekilere benzer bir materyal kullanarak aslında bir nevi benzer olduklarını göstermekti.
This is fucking beautiful.
Ama tabii ki klasik olan bir kenara Proto Saber'da bilinen ilk ışın kılıcı türüydü. Hani klasik değil ama ilk.
Görüntüsünden anlayabileceğiniz üzere fazlasıyla ilkel olmasının yanı sıra hareket kabiliyetini ve kullanım alanlarını fazlasıyla sınırlayabilecek bir üründü. O dönemin güç kaynağı sorunlarından dolayı kılıç her zaman bayağı böyle bir kablo ile güç kaynağına bağlı olmak zorundaydı ve tabii ki teknoloji geliştikçe bu ekstra güç kaynağı sorunundan da kurtulundu. Günümüz döneminde böyle bir şey sizi büyük ihtimalle hızlıca öldürtürdü. Ve tabii ki farklı türlere geri döneriz ama kabzalardan devam etmek gerekirse belki de aralarında bir dönem en korkutucu olanı kavisli kabzaydı ki kesinlikle kendisinden bahsetmeliyiz. Prequel'larda Count Dooku'nun kullanırken harika olmasıyla beraber Clone Wars'ta da zaman zaman Asajj Ventress'te gördüğümüz bu kabza direkt olarak ışın kılıçları arasında savaşlara odaklanan Form ikinin popüler olduğu zamanlarda ortaya çıktı. Dizaynından dolayı kristalin yerleştirilmesi ve kılıcın tutuşu konusunda biraz daha pratik ve alıştırma süreci gerektirse de sağladığı ekstra kuvvet, saldırının açısını daha iyi ayarlayabilme avantajı ve duellolardaki üstünlüğüyle kesinlikle Jedi'ları korkutabilecek bir araçtı. Kavisli kabza bazı hareketleri zorlaştırsa da genel olarak hareketlere daha az tahmin edilebilirlik ve kullanıcı için daha geniş bir hareket alanı sağladığı söylenebilir. Ve çok daha az kullanım görmüş olsak da tonfa tarzı kabzaların savunma konusundaki önemli dizayn değişimlerinden olduğunu söylemek büyük ihtimalle yanlış olmaz. Tonfa zaten günümüzde de kullanılabilen ve yeri geldiğinde bazı dövüş sanatlarında da benzer tarzda silahlar olarak bulunan bir yapım olduğundan ucuna böyle ekstra bir ışın eklemek çok da saçma durmayabilir. Yani dışarıdan bakınca size duruyor mu bilmiyorum ama bana durmuyor. Anlık bir hareketle saldırıdan savunmaya geçip kullanıcıya fazlasıyla avantaj sağlayan bu silah kullanması yeterince kolay olsaydı belki biraz daha yaygın bir cihaz olabilirdi.
This is a lightsaber.
Ve tabii ki belki de aralarında en havalısı olan ama zamanın akışıyla unutulan bilek kabzası. Bugünlerde belki de size açıklamamın en iyi yolu ışın kılıcının sizi temelde X-Men Origins Wolverine'deki Deadpool'a çevirdiğidir. Aa evet, şu Deadpool'a. Jedi'lar tarafından kesinlikle desteklenmeyen bu heykat garibesi kabza normal bir ışın kılıcı gibi taşınmaktansa direkt olarak bilekte bulunduğundan sürpriz saldırıları kolaylaştıran, agresif yapısıyla da fazlasıyla ilginç olan ve bizle de yani bizim için belki de aralarında en havalısı gibi gözüken kılıçlardan olduğunu kesinlikle söylemeliyim. Peki tamam, kabzanızı ayarladınız. Kabzanızı seçtiniz, hallettiniz, metallerini, ağaç parçasını vesaire neyini her şeyini getirdiniz. Ama lazerlerin farklı olmasını ne yapacağız derseniz de yani tabii ki onu da şimdi gireceğim. Kabza kadar lazer de fazlasıyla kişiselleştirilebilir ve fazlasıyla farklı türe sahip.
Normal veya klasik kabzalar olduğu gibi tabii ki bir klasik ışın kılıcı da olmalı ki bu da tek kılıçlı düz lazerden bahsetmemizi gerektiriyor. Ama bahsetmemiz gereken kısım zaten bu kadar olduğundan çok da üzerine durmayacağım. Her yerde görüyorsunuz tek kılıç düz, düz kabza, düz lazer, tek lazer, kısa lazer. Kısa değil aslında o kadar ama yani anladınız işte bu hani gördüğünüz yeterince.
Fuck this shit, I'm out.
Aynı şekilde standart bir kabzaya ve standart bir lazere sahip olan ışın kılıçlarından biri ise eğitim kılıçlarıydı. Adından anlayabileceğiniz üzere Younglingler tarafından kullanılan, lazeri biraz daha küçük olsa da aynı şekilde kabzası da küçük olduğundan çok daha küçük bir lazer üreten bu kılıçlar, enerji seviyesinin çok daha düşük olmasından dolayı normal ışın kılıçları gibi her şeyi anında keserek yok edemiyordu. Ama zaten olayı da oydu, hani eğitim kılıcı ya ve çocukların bazen gözleri falan bağlı ya, hani yanlışlıkla birbirlerini kesip böyle bir ikinci bir Anakin durumu yaşamasınlar diye. Ayrıca Star Wars The Lightsaber Collection kitabına göre de güç seviyesi size dokunduğu zaman şok verip kaslarınızı birazcık hissizleştirecek kadar. Yani evet gayet güçsüz ama yani en azından sıfırda değil, yani bir şeyler yapıyor. Şu an sadece yirmi tane Youngling'le karşı karşıya geldiğinizi ve ellerindeki eğitim kılıçlarını böyle aynı anda yirmisini birden size vurup böyle sizi yere yapıştırdıklarını hayal ediyorum şu an. Çok ilginç olurdu. Çift fazlı ışın kılıçları ise normal kılıçların aksine tek değil iki farklı Kyber kristali kullanmasıyla öne çıkıyordu. Normal kılıçlarda da uzunluğunu ayarlayabilmek için bir bölüm bulunsa da tek tuşla normal uzunluğun iki katına kadar çıkabilmesi kılıcı hem güçlü hem de fazlasıyla şaşırtıcı yapıyordu. Darth Vader gibi hem iri yarı hem de işi bu noktada bir Jedi avlamak olan birinin neden böyle bir kılıç kullandığını anlayabilirsiniz. Tıpkı çift fazlı gibi olan Great Lightsaber adıyla anılan bu heybetli şeylerin olayı ise sadece büyük olması. Önemli olan işlevi değil boyu diyen garip böyle bir grup iri yarı güç kullanıcısının projesi diyebileceğimiz bu ışın kılıcı özel bir lightsaber kristaline sahipti ve boyu üç metreye kadar çıkabiliyordu. Doğal olarak bayağı iri yarı bir yaratıksan, güç kullanıyorsan ve bir ışın kılıcına ihtiyacın varsa tabii ki böyle bir şey kullanman gerekiyor çünkü yani maksimum bir metreye kadar çıkabilen lazeriyle o normal ışın kılıçları büyük ihtimalle seni kesmeyecektir. Kısa ışın kılıçları veya shotolar temelde fazlasıyla benzer şeyler. Kısa ışın kılıçları adı üzerinde daha küçük canlılar tarafından kullanılan ve onların hareket yapısını destekleyecek ışın kılıcı türüyken Shoto ise genellikle Jarkai tarzını kullananlar tarafından ikincil bir kılıç olarak kullanılan ışın kılıcı türüydü. İkisi de küçük bıçaklara sahip, onları ayıran şey genel olarak kullanım alanları. Biri ana bıçakken diğeri ikincil bir bıçak.
Su altı ışın kılıcı ise Kit Fisto ile beraber anılan ve su altında da çalışabilen bir ışın kılıcıydı. Normal ışın kılıçları normalde adı üstünde suyla temas edince devreleri atarken bu kılıcın atmıyor. Tek olayı bu. Su altında da bir şeyleri istediğiniz gibi kesebiliyorsunuz. Özel falan bu kadar yani çok bir olayı yok. Fire Saber ise içindeki kristalin özellikle normalden yamuk konulması sebebiyle bir yere kadar normal olsa da etrafına ekstra enerji yayan ve neredeyse ateş tüküren diyebileceğimiz bir kılıç tipiydi. Vurulduğunda etrafına bu ekstra enerjiyi böyle minik parçalar halinde atması sebebiyle dikkatli kullanılmazsa kullanıcı için de fazlasıyla zararlı olabilecek bir kılıç tipi. Bozulmalara çok daha müsait olan, rastgele kapanabilen veya direkt olarak dengesiz enerjiden dolayı elinizi patlatabilecek bu kılıç her türlü mücadelenin çok daha kısa olmasını sağlaması yanı sıra agresif olduğu için de büyük oranda ödüllendiriyordu. Darth Maleval gibi birinin bu kılıcı kullanmasını da o yüzden anlayabiliriz. Hani özellikle Sith'lerin ağırlıklı olarak kullanabileceği bir kılıçtı. Ve listedeki son ışın kılıcı da tabii ki Darksaber. Ana serinin bin yıl kadar öncesinde Jedi'lar arasına alınan ilk Mandalorian olan Tar Vizsla tarafından yapılan bu kılıç kelimenin her anlamıyla özeldi. Biraz daha bizim günümüz kılıçları gibi bir şekle sahip, siyah bıçaklı, biraz daha kısa olan bu kılıç içinde Force'a bir bağlantı noktası olması için kullanılabilen bir kristale sahipti ki bu da kılıcın kullanıcı ile cidden bağ kurmasına yol açıyordu. Hani cidden bilinçaltınıza bağlanıyordu. Bu bağlantıyı kabul edip etmemenize veya kılıcı kullanırkenki kafa yapınıza göre kılıç çok daha hafif veya ağır hissettirebilir. Ayrıca tamamı Beskar'dan yapıldığından kolay kolay bozulmayacağını da anlayabilirsiniz. Tanınırlık ve genel görüntü olarak akılda tutması en kolay kılıç olabilir ayrıca. Yani koca galakside bir tane var ve binden fazla yıldır da bizle. O yüzden galakside en fazla aksiyonu görmüş kılıçlardan biri de olabilir bu. Darksaber ile birlikte de bu yolculuğu aslında tamamlamış olduk. Tabii ki aklınızda Star Wars'tan kalma bir sürü ekstra kılıç olabilir ama yani mesela Darth Maul'unki, Engizisyoncularınki, Ezra'nınki gibi durumlarda kılıçlar ya fazla özel ya da buradaki türlerden birinin alt dalı olabilecek durumda olduğundan çok haklarında bahsetmiyorum. Tam da bu yüzden lightsaber staff'lar, cane'ler veya pike'lar bu listede yok. Bu kılıçların nasıl kullanıldığı kısmındansa ileride farklı bir videoda bahsedeceğim tabii ki ama o zamana kadar şimdilik benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı falan unutmayın ve hoşça kalın, seviliyorsunuz.
Kenobi!